Günaydın canlarım benim. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz bugün eşimin peşine takıldık. <laughs> Bayağı mutlu eşim. Arkada cam var. Arkadaki cam.
Aynen.
Ayna pardon. Evet, ayna yansıyor. Denizde aldık. İşte gidiyoruz. Biz de takıldık peşine. Hava da çok güzel. Atakum sahilde bu gideceğimiz yer. Çok güzel bir kafe. Orada eşim
Kafe olmasa zaten gelecek olan yok. Kafe olduğu için.
tanış bir de. <laughs>
Beleş kahvaltı var ya.
Hayır ya.
Koşa koşa geliyor.
Benimle uğraşıyor şu anda, evet. Öyle işte gidiyoruz. Şu an Atakum'dayız. Evet, Deniz'de yardımcı. Eşim de camı taşıyor. Ben de şeyi kapatırım. Bagajı kapatırım.
Dur ben kapatacağım. Ya da annem.
Ona bile gücüm yetmiyor ya.
Bir baksana.
Evet, kendimi gördüm şu anda. <laughs>
Ben bunu görmeyi seviyorum.
Geç önden yardımcı ajan. Senin ajan. Evet, burası da kafe. Kolay gelsin.
Kendine dikkat edin ha.
Ha? Evet, cam takıyorlar. Takacaklar.
Öyle bir iş yok.
Merhaba.
Ha şey ama.
Atakum sahildeyiz şu anda. Burası çok güzel gerçekten de. Hava da güzel. Deniz biraz dalgalı. Şöyle. Bakın burada da dondurmacı kardeşimiz var. Kolay gelsin. <laughs> Bu işte eşime yardım etmeye geldiğim değil de gezmeye geldiğim diyeyim ben size. Deniz Güney burada. Şu anda tabii ki de bomboş. Akşamları burada canlı müzik oluyor. Gayet de güzel, nezih, aile ortamı bir yer burası. Çok güzel. Ben burayı çok seviyorum. Evet, babamız silikon çekiyor şu anda. Camı onun içine yerleştirecek. Cam az önce büyük gelmişti. Biraz küçülttü camı. Şimdi camı ölçüsünü alıp tekrar gidip geldi. Bu silikon vallahi taş gibi tutuyor değil mi hayatım?
Hı hı. Öbürkü şimdi biz sökerken kırılıp dökülüyor ya.
Aha, evet.
Böyle olacak işte.
Ha, onda silikon yoktu ki zaten, hiçbir şekilde tutturmamışlar ki. Direkt yani onun içine geçirmişler, tamam. Tamam.
Karşıma geç bakayım. Hadi bir işe yara.
Tamam, bir şey yok.
Düz.
Evet.
Çevir.
Çevirdim.
Emine Hanım kocasına yardım ediyor.
Edeceğim tabii. Giriyor değil mi?
Girecek zaten. Girmedi mi?
Girdi mi? Aynen. Ha, girdi aslında. Ha, giriyor, giriyor. Tamam.
Girmiş olması lazım.
Evet, güzel. Oturdu.
Tamam.
Sanki burası oturmadı sanki. Elleri kesmişler.
Hmm, şöyle çizdikleri yeri kesmemiş.
Hı hı. Kesmişler. Oradan sıkıntı olur mu hayatım?
Tabii ki olur da. Halledeceğiz.
Anne.
Ne kadar var?
Çıkartacağız değil mi? Cama dokunmadıktan sonra sanki sıkıntı olmaz gibi ama.
Çivi çekeceğiz.
Ha, çivi de çakacaksın, doğru ya. Buradan çivi çakılacak.
Kenarda çekmek. Az o skarpleyi ver oğlum, orada kırmızı saplı bir şey var ya bak.
Bu mu? Yok dur. Bu.
Hı hı.
Hı hı, ver anneciğim bana. İşte camcının hatası bu.
Camcının değil. Şunu yapanın hatası.
Anladım.
Camcıyla bir alakası yok. Şöyle bir şöyle. Burada silikon olması daha alttan tut.
Tamam.
Kaldır.
Eline bir silikon oldu senin ama.
Olmadı.
Kolun oldu yani.
Lan ne oldu ya? Yok yok.
Bıraktım. Hmm, evet. Şimdi oldu.
Evet oldu. Şimdi
Tam yerleşti.
Anne, ne demek istersin?
Şarkı şöyle.
Orada mı bir boşluk var hayatım? Oradan mı alacaksın azıcık?
Şeylere ver bakayım, çivileri.
Çivi mi?
Tamam.
Büyük mü uzun mu?
Hayır anneciğim, oranın çivileri oldu. Bir dakika. Ben vereceğim.
Al baba. Bir tane daha var.
Ver anneciğim. Onu da ver bana.
Çekici de verin.
Tamam. Al. Şunu şöyle.
Tamam.
Bak değil söyleyeyim.
Şey oldu değil mi? Şarjını değil mi?
Ha evet, oraya getireyim mi?
Or oraya alttan çıkmış.
Tamam. Öteki taraf da öyle gözüküyor hayatım sanki.
Bu kadar oldu.
Tamam, şey tamam. Silikon tamam.
Otursaydı iyiydi ya.
Sonra sıkıntı olur mu?
Yok, sıkıntı olmaz.
E o zaman. Sanki orada öteki de silikon gibi olmuş ama güzel oldu.
Hadi geç.
Boşluk yoktu. Evet, cam oldu.
İşte şu.
Hı hı, tamam. Şu tarafa geçebilirsin.
Bunun düzlüğünü ayarlayacağız zaten.
Hı hı, tamam.
Karşında telefon sürüyor.
Şu anda düz duruyor. Şey ne? Şunu alalım şuradan. Görmedim.
Ha?
Evet, güzel oldu. Şarkı da güzel. Hı? Dışarıda ne güzel bir şey var. Deniz havası. Yani sahile karşı. Pideyi de buraya alalım. Evet, pidemiz. Senin nasıl yediğini görmeleri lazım artık.
Ben yerim hacı. Yerken utanmayacaksın. Dayak buldun.
Aynen öyle.
Yani dayak gördüğün kaç yemek buldun ye derler. Bizde öyle. Kimse kusura bakmayacak. Bakın mı? On numara.
Ördek. <laughs> Ördeğin kafasını yiyor.
Güzel mi?
Köyde mi kahvaltı ettiniz geçen de?
Şey pide, domates, salatalık, zeytin peynir.
Hmm.
Güzel mi peynir?
Bu çok güzel.
Yani bana göre değil. Krem peyniri güzel.
Hı?
Şarkılar, aa, bu şarkı vardı değil mi bizde?
Biz de derken.
Çok kibar bir yorum gelmiş. <laughs> Şaka yapıyorum.
Menemen alacak mı baba?
Tavaya batıracağım böyle yine. Ekmek alın ya. Parçaları. Doydum abi ya.
Doydun mu?
Yiyorum da devam ediyorum canım.
Ne yedin oğlum? O kadarcık bir parça ekmek yedin az önce. Nasıl doydun? Bak. Kayıttayken söyleyeyim. Ölürsün ölürsün açlıktan kimse beni suç bulmasın ha. Ona göre yani. Kamera kayıtları çeksin bunu. Bandıra bandıra evlen. Sizin için konuşuyorum. Almanya, Hollanda, Belçika her yer olur. Evlatlık almak isteyen beni alabilir. kırk yaşındayım. <laughs> Uluslararası bir görüşme sağlayabilirim. kırk yaşındayım. bir seksen boyum var. yüz üç kiloyum. Kumralım, öyle miyim? Kumralım.
Grisin.
Yakışıklıyım da. <laughs> Öyle işte.
Hı hı.
Belki bir film teklif falan da gelebilir. O yüzden kendimi tanıtayım.
Zaten herkes kapıya diyor film teklifi için. Hı hı.
Ya bu YouTube belli mi olur? Hep yani bugün bir bakmışsın.
Murat bizi tanımıyor.
Hayır oğlum, Brad Pitt bana çay dolduruyor.
Evet, biz böyle kahvaltımıza devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.